Sözde bağımsız Kürdistan sadece bir maskeden ibaret. Asıl maksat Büyük İsrail. Nasıl mı? Gelin birlikte bakalım.
I very much like the idea of independent Kurdistan. The P K K is not a terror organization.
Golan bu sözlerin nedenini ise şöyle açıklıyor. P K K İsrail'in dış politikasına hizmet ediyor. Altını çiziyoruz. Hizmet. Konuyu daha da açalım. Vaat edilmiş topraklar ve bu topraklar sadece Filistin ile sınırlı değil. Bunun için Nil-Fırat arasındaki Türkiye topraklarını da almaları gerekiyor. Bugün aslında Suriye'nin kuzeyinde oluşturulmak istenen P K K devleti de Büyük İsrail projesinin bir parçası. Tüm bunlarda hala ikna olamadıysanız bir örnek daha verelim. Yıl iki bin on dokuz. P K K'nın siyasi uzantısı H D P'nin, yani yeni adıyla DEM Parti'nin o dönemki eş genel başkanı Temelli şunları söylüyor.
Bugün Türkiye'nin en bereketli toprakları burası. Buralar vaat edilmiş topraklar. Musa bütün ömrünü bu topraklara harcayarak geçirdi.
Bu Siyonist söylemin hemen ardından İsrail gazeteci Eddie Cohen, Kürt lider Kürt topraklarının Türkiye'den ayrılacağını duyurdu dedi ve Türkiye'nin güneydoğusunu sözde Kürdistan olarak gösteren bir işgal haritası paylaşıp az kaldı yazdı. Hatırlatalım, P K K Kürtleri temsil etmiyor. Zira Kürtlere en çok zarar veren de P K K. Mesela terör örgütü ilk katliamlarını Doğu ve Güneydoğu Anadolu'daki Kürt vatandaşlarımıza yönelik yaptı. Uzun lafın kısası, dertleri hiç zaman Kürtlere devlet kurmak olmadı. P